Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Charles kullanımı daha detaylı birlikte anlatacağım. Üf, ben konuşamıyorum bugün, neyse. Ee, o zaman hemen geçelim. İlk önce Charles'ımızı açalım böyle. İlk başta ben şunları göstereyim. Şimdi Heh. Bu recording ve bu breakpoints. Şimdi recording'i açacağız. V I P olma hilesini göstereceğim böyle nasıl yapacağız. Şimdi recording'i açtık. Bu kapalı, diğer her şey kapalı. Sadece recording açık. Şimdi bunu alta alalım. Ve V I P ola tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada V I P olma yeri açıldı. Şimdi Charles'ımızı açalım. Burada gördüğünüz gibi dört tane link var. Şimdi şunların arkasına da tık basabilirsiniz. Şöyle. Ama kapatabiliriz de. Şimdi hepsine ilk başta bunu tıklayacağım. Sonra sağ tık yapacağım. Gördüğünüz gibi burada breakpoints var. İşte buraya basmanız gerekiyor. Burada tık tik olması gerekiyor. Sonra bunu her şeyi her linke yapın. Buna da sağ tık yaptık. Bunu da breakpoints yapabilirsiniz. Ben buna breakpoints yapmışım zaten. Buna da breakpoints yapalım. Şuna da breakpoints yapalım. Gördüğünüz gibi hepsini breakpoints yaptık. Şimdi recording'i, yani şunu şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi kapattım. Sadece şu açık kalsın. Şu açık kalsın. Breakpoints. Şimdi bunu temizleyeceğim linkleri. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve tekrar bir dakika. Üf. Bu beni çok sinir ediyor. V I P ola tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tıkladım. Şimdi şuraya basacağım. Execute. Bastım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey açıldı. Ok aşağı indi şurada. Şimdi şuna basıyorum. Edit Response. Ve bastım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey açıldı. Daha sonra ise A M F'ye basıyorum. Ve bastım. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılması gerekiyor. Şöyle. Tamam. Şimdi aşağı iniyorum. Şuradan aşağı iniyorum. Sonra burada Membership Timeout Date yazıyor. Evet. Şimdi ona tıklıyoruz. Ve şuradaki iki bine iki bin on altıdan yüksek bir sayı yapıyoruz. Mesela iki bin on dokuz. Tamam, şimdi Execute'e basıyoruz. Olmadı çünkü ben çok yavaş yaptım. Ama eğer sizde de olmadıysa tekrar deneyin. Böyle işe yaramayabilir ve bu çok normal bir şey. Tekrar deneyin. Tek yapmanız gereken sabırlı olup tekrar deneyin. Ben şimdi tekrar deneyeceğim. Execute, Edit Response, A M F, tekrar deneyeceğiz.
on dokuz ve execute. Gördüğünüz gibi bu sefer oldu. Şuna bastık. İşte şuna bastık demişim. Şurada V I P diye bir şey olması gerekiyor. Bu çıkması gerekiyor. Eğer bu çıktıysa olmuştur. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi biraz daha detaylı anlatmak için bunu ne yapabilirim göstereceğim. Tabii V I P çok hızlı giden bir şey. Mesela bunu mavi yapalım. <laughs> Tamam. Şimdi alışverişe girelim. Bu gitmeden önce yapalım. Mesela V I P bir şey seçelim. Bu. Mesela bu V I P. Bunu kesinlikle satın al yapmayın. Çünkü işe yaramıyor. Ama istek listesine, istek listenize koy-, koyabilirsiniz. Oradan almak için yine Charles lazım. Ben onu zaten yapmıştım erkek kıyafeti şeyinde. Orada V I P bir şey de vardı. Şimdi başka göstermek için mesela animasyonda V I P bir animasyon seçip almaya çalışalım. Bakalım ne olacak, işe yaramayacak. Gördüğünüz gibi yalnızca V I P diyor. Ve bizim burada V I P'miz hala var. Ve yok. Yani olmuyor. Şimdi güzellik kliniğine gidelim. Buna basalım. Satın al diyelim. Üf, başlayacağım şimdi. Şuradan alalım parayı. Tamam. Basalım. Satına basalım. Yalnızca V I P diyor. Yani gördüğünüz gibi işe yaramıyor ve V I P'siniz yani. Bir de şunu deneyelim. Ama bu böyle oluyor ama normalde işe yaramıyor. Çünkü mesela sayfa yenileyince bir şey olmuyor mesela. V I P gitti. Şimdi tekrar yapalım. Şimdi buradaki şeylerin gitmesini istiyorsanız breakpoints'i kapatın. Şuradaki düğmeyi kapatın ve buradaki cancel'e basın. Cancel yakınıyor ama olsun. Ben cancel diyeyim. Şimdi, e, şunu yapalım. Ne bu? Breakpoints'e basalım. V I P yola basalım. Execute. Reddit response. A M F. Membership timeout date on dokuz. Execute. Ve üç ve beş star coin varmış. Vay be, oldu. Bir de sayfayı yenileyelim, o zaman olur. Sayfayı her yenilediğinizde tabii ki gidecek. iki yüz on star coin'im var. Ve otuz fame'e ihtiyacım var. Sayfayı yenileyelim, bakalım ne olacak. Normalde ben de para falan gidiyordu ama. Şunu böyle silelim. Şunu yapalım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Ve gördüğünüz gibi iki yüz beş Starcoin. Ve orada gör-, e, gördüğünüz gibi orada iki yüz on Starcoin vardı. Ve otuz üç fame'e ihtiyacım vardı. Orada otuzdu. Gördüğünüz gibi işe yaramıyor. Sayfa yenileyince gidiyor. Ve burada var ama. Hala duruyor. Ee, yani V I P, sahte V I P olunca böyle herhangi bir ban engelleyemiyorsunuz. Ama çok bir şey de yapamıyorsunuz yani. Ancak V I P kıyafetleri istek listenize koyabiliyorsunuz. Ve onu almak için yine Charles gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sanırım uzun bir video oldu. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Bu kadar. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.